Vatanını koruyorsun bölünmemesi için. Nasıl şehit olmaz? Şehitlik bu değilse ya nedir şehit? Ondan sonra e, men kutile dûne mâli fevve şehit. Malını korumak için bile öldürülse şehittir diyor hadis. Yani adamın malı, gelmiş adam malına saldırıyor. O da onu korumak için öldürülse şehittir diyor. E, şehitlik mefhumu geniş ama e, vatan meselesi, yani askerlikteki şehit tamamen din için, Allah için olan şehittir. Öyle malına da benzemez yani. E çünkü bu vatanın işgali neyi getirir? Allah muhafaza, kaç defa işgal olmuş edilmiş. Ne din kalıyor, ne namus kalıyor, ne cami kalıyor, ne bir şey kalıyor. Sen bunlara yol verirsen dinsiz, kitapsız adamlar, Marksist, Leninist adamlar, sünnetsiz Ermeni dölleri diyorum ben. E bu, bu zihniyet mi gelsin de yani? E sen efendim ne namusumuz kalacak, ne camimiz kalacak yani. Bu, bunu nasıl şehit olmaz bu ya? Onlar çok man manevi makam sahibi şehittirler hem de. Türk askerinde.
Türk askeri değil mi hocam? Türk askeri.
Manevi makam sahibi şehittirler. Tasarruf sahibi şehittirler. Yani çünkü bunların çoğu rüyasında görüyor zaten şehit olacağını. Ve bu şehitlik hepsine nasip olmuyor her askere gidene. Bu bir büyük makamdır ve hep anneleri televizyonlarda, her haberlerde çıkıyor. Hep rüyada gördüm, annesi görüyor, çocuğu görüyor, haber ediyor. Bizim elimizde birçok kursta misal var. Yani bu özel bir makam olarak Allah onları seçmiştir. Her askere gidene de nasip değil. Yani salih bir insan olmasa da o makam sahibi olamaz. Onların yüzü hürmetine dua etse kabul olur ya. Ne demek yani? Zulme uğramış, mazlum gitmiş askere. Müslümanın çocuğu Müslüman yani. Ne, nedir yani? Ha ama şunu diyor, Ermeni bir vatandaş askere gitse. Ha onu dersin. Müslüman değil, Müslüman olmayan bir vatandaş askere gitse, böyle bir cephede de diyelim ki ölse şehit denmez. Ama mazlumdur. Tabii ki hakları verilmelidir. Şehit ailelerinin, gazilerin yararlandığı bütün haklar vatandaş olarak hepsi verilmeli. Ama çünkü şehitlik İslamidir, mefhumdur. Ondan dolayı Müslüman olmayana şehit denmez. Ama Müslüman, çocuk Müslüman, anası babası, anası babası olmasa bile, kendi Müslüman olsa bile yeter. Nasıl şehit değil der bunu bir hocayım diyen adam. Ama zaten zıvanadan çıkmış adam. Ben yadırgamadım yani. Sahabe bile diyor, zina diyor, cariyenin şeyini inkar etti teke tek.